Bakın değerli anneler, sizin adınıza Zelal arkadaş bir Mart'ta, bir Nisan'da belediyede. Siz Zelal arkadaşı yalnız bırakmayacağız, söz mü? Peki. on yıllık Büyükşehir Belediye Meclis üyemiz, sizin evladınız, genç kardeşimiz, yoldaşımız, Qereçoban Belediye Eş Başkanımız Birêz Kazım Kazım Ahmet duymadı, Botan duymadı, Kazım.
Merhaba değerli kardeşlerim. Merhaba değerli Qereçoban halkı. Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Değerli kardeşlerim, otuz bir Mart seçimlerine kısa bir zaman kaldı. Hep beraber el birliğiyle çalışarak, herkesle birlikte olarak bu seçimden zaferle ayrılacağımıza hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Değerli kardeşlerim, otuz bir Mart'ta yapılacak olan seçimler ailelerin seçimi değildir. Bu DEM Parti ile A K P ve C H P'nin seçimidir. Hiç kimse burada ailecilik yapmasın. Değerli kardeşlerim, değerli Qereçoban halkı, Qereçoban halkı sürekli iradesine sahip çıkan bir halktır. Sürekli, sürekli dimdik ve onurlu yürüyüşüne sahip çıkan bir halktır. iki bin on dört yılında Sayın İrfan Sarı belediye eş başkan adayı olduğu zaman hepimiz yanındaydık ve kol kola, yürek yüreğe bir seçim çalışmasını yürüttük. Biz şu ailedendir, bu ailedendir diye demedik. Çünkü bizim aile diye bir niyetimiz yoktur, olamaz da. Değerli kardeşim, iki bin on dokuz yılında iki bin on dokuz yılında şu anda mevcut belediye eş başkanımız Sayın Halit Uğur bu bayrağı devraldı. Biz yine aile, şahıs, cinsiyet gözetmeksizin dedi ki sadece bizim sadece bir gayemiz var. Partidir. Partinin kazanmasıdır burada Karaçoban'da. Biz partiye kazanacağız dedik ve Halit Başkan o seçimde zaferle ayrıldı. Değerli kardeşlerim, şu anda da nacizane kardeşiniz Kazım Erhan olarak hiçbir ailenin adayı olmadan sadece ve sadece DEM Partisi'nin ve Karaçoban halkının adayı olarak karşınızdayım ben. Değerli kardeşlerim, bu DEM Partisi'nin bayrağı Karaçoban'da hiçbir zaman göklerde inmeyecek. Çünkü bizim davamız, çünkü bizim davamız koltuk sevda davası değildir. Bizim davamız rant, çıkar davası değildir. Bizim davamız kardeşlerin ve ezilenlerin davasıdır. Biz ne dedik? Yaşasın halkların kardeşliği diyen bir siyasi partiyiz biz. Değerli kardeşlerim, değerli Karaçoban halkı, sizin iradenizi kırmak için, sizin iradenize ipotek etmek için ya il dışından yani seçmen getirmeye çalışıyorlar. Biz bu seçmen ge- gerekse biz bunlara gereken dersi sandıklarda vereceğiz. Değerli kardeşlerim, zamanımız kısıtlı. Eş genel başkanımız bizi bekliyor. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Evet değerli arkadaşlar, biz de başkanımızın bu sözlerinin takipçisi olacağız. bir Nisan sabahı Allah'ın izniyle, davul zurnayla, halaylarımızla, zılgıtlarımızla dem, dema Karaçoban'ı, dem, demamı. Şimdi Erzurum Büyükşehir Belediye Eş Başkanımız, Van Milletvekilimiz Birêz Gülveren var mı aramızda?
Erzurum Büyükşehir Belediye Eş Başkanımız Birêz Metin Gözmen aramızda. Evet, hazır mıyız arkadaşlar? Bakın Ahmet seyrediyor, Botan izliyor, Avrupa sizi görüyor. Hep birlikte diyoruz ki DEM Parti Eş Genel Başkanımız, Siirt Eski Belediye Başkanımız Birêz Tuncer Bakırhan.
Keçimine çerxa cihan zor girêdan evlere zor. Jin çûne pêş bir dixwînin edî qelem giş çûne jor. Keçimine çerxa cihan zor girêdan evlere zor. Jin çûne pêş bir dixwînin edî qelem giş çûne jor. Keçim dixwazin.
Merhaba, gelê me yê Qereçanê û xêr hatin, ser çava ser sera hatin. Maşallah coşekî mezin heye ve aslında niha da sî û yekê Adarê ve belli kiriye inşallah izna Xwedê ve. Sî û yekê meyê em ê namzetê xwe jî vira pîroz kin. Gelê me yê Qereçobanê. Dayikino, dayikê aşîtiyê, varê qehremana, varê Şêx Said. Hûn xêr hatin, ser çava hatin. Çok değerli, çok değerli Karaçobanlı halkımız, çok değerli kadın arkadaşlar. Vallahi ben ilk defa Erzurum'da bir ilçede bu kadar çok kadını bir arada gördüm. Sağ olun, var olun, hoş geldiniz. Emin olun, emin olun Kürt kadınının Jin Jiyan Azadi diyerek Rojava'da kurmuş olduğu sistem, yapmış olduğu devrim dünya örnek bir devrimdir. Onun için Jin Jiyan Azadi diyen ve bu uğurda mücadele eden, emek veren bütün kadın arkadaşları da şahsınızda selamlıyor, saygılarımı yolluyorum.
Değerli Karaçoban halkı, şimdi bin yıllardır Kürt kenti olan, Kürtlerin yaşadığı bir yerde kendi adaylarımızla birlikte seçimlere gireceğiz. Bu seçimler bizim için çok önemlidir. Bu seçimlerde Kürt halkını yok sayan, Kürtlerin ana dilini bilinmeyen dil olarak adlandıran, Apê Musa'nın, Mehmet Sincarların, Orhan Doğanların parklara, bahçelere, sokaklara vermiş olduğumuz isimlerini değiştiren, Kürt kültürüne, Kürt doğasına, Kürt insanına düşmanlık yapanlarla siz hakkını arayan, dilini arayan, özgürlüğünü isteyen, demokratik hak ve özgürlükleri peşinde mücadele edenlerin seçimidir. Bu seçim JITEM'cilerle, beyaz Torosçularla var olma mücadelesi yürüten değerli Karaçoban halkının seçimidir. Kürt halkının seçimidir. Eminim ki, eminim ki Şeyh Said'den Selahattin Demirtaşlara kadar onurluca, baş eğmeden, dik bir şekilde
Zindare var şeye Diyarbakır zindare var cende Keçem muhacen zindare var.
eminim ki, eminim ki baş eğmeyen, dik durmayan halkımız bir gün mutlaka ama mutlaka bu topraklara demokrasiyi de getirecektir. Bilinmeyen dil olarak görülen, dile getirilen Kürtlerin ana dilinin yasal statüye kavuşması için elinden gelen çabayı ortaya koyacaktır. Bakın değerli halkımız, bu seçimde parlamentoda iki kelime Kürtçe konuştuğumuz için sesimiz kısılıyor, işitmediğimiz azar, hakaret kalmıyor ama A K P'nin Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Kürtçe kliplerle seçim çalışması yürütüyor. Şimdi, şimdi bu iki yüzlük değil de nedir? Bu üç beş oy uğruna iki yüzlük yapmak değil de nedir? Zaten bunların temelinde iki yüzlük var. Bunların temelinde yalan var, usulsüzlük var, rantçılık var. Bunların temelinde Kürt'ü yok saymak var. İşte siz Ben Kürdüm, insanım, Aleviyim, gencim, kadınım, hakkımı arıyorum, hukukumu arıyorum diyenler inşallah otuz bir Mart'ta takiye yapan, yalan söyleyen, sizi yok sayan, dilinizi tanımayanlara bir cevap verecektir. Değerli halkımız, değerli Karaçoban halkı, şimdi Büyükşehir Belediyesi niye var? İlçelerden en ücra köşelere kadar hizmet yapmak için. Peki bu ırkçı, tekçi, faşist anlayış ne yapıyor? Büyükşehir Belediyesi'nin Karaçoban'a, Tekman'a, Karayazı'ya herhangi bir hizmet götürdüğünü gördünüz mü? Hayır. Niye Kürtler yaşıyor? Niye davasına sahip çıkıyor? Niye partisine sahip çıkıyor diye. Bunlar eli semada, başı seccadede ama akılları haramda Kürt halkının hakkını yemektedir. Bizler bakın Türkiye'nin en yoksul ilçeleri Kürtlerin yaşamış olduğu ilçelerdir. Türkiye'nin en yoksul kentleri Kürtlerin yaşamış olduğu kenttir. Bizlere ayrımcılık yapıyorsunuz, bölücülük yapıyorsunuz diyenlere Türkiye'nin yoksulluk haritasına bakın diyoruz. Asıl ayrımcılığı onlar yapıyor. Asıl bölücülüğü onlar yapıyor. Asıl Kürt'ü insan yerine koymayan onlardır. otuz bir Mart biz varız diyenlerin seçimidir. Biz Şeyh Said'in torunlarıyız diyenlerin seçimidir. Biz Gülten Kışanakların kadın yoldaşlarıyız diyenlerin seçimidir. Değerli arkadaşlar, şimdi arkadaşlar biraz sessiz olursanız, değerli arkadaşlar, değerli halkımız, biraz sessiz olsanız. Değerli arkadaşlar, şimdi karşımıza aday olarak çıkıyorlar. Onların aday olmalarının sebebini herhalde siz bizden daha çok iyi biliyorsunuz. Biz halkımıza hizmet üretirken, biz halkımızın tek bir kuruşunu dahi gözümüz gibi sakınırken, biz gençler işsiz kalmasın, kadınlar ekonomik yaşama, sosyal yaşama katılsın diye kadın kooperatifleri açarken, Gençlik eğitim destek evleri açarken, kültür sanat festivalleri yaparken onlar Kürt kadını işsiz kalsın, Kürt genci işsiz kalsın, Kürt genci toprağını, yerini, yurdunu, vatanını terk etsin diye uğraşıyorlar. Dolayısıyla bu seçim sadece yerel seçim değil. Bu seçim yüz yıldır bizi yok sayan, Karaçoban'ı yok sayan, Kürt'ün hak talebini idam sefasıyla karşılayan, Kürt'ün dil talebini cezaeviyle karşılayan, Kürt'ün siyasetini, siyasetçisini cezaevine dolduran bu zihniyetle aynı zamanda hesaplaşma günüdür. Eminim ki yıllardır bedel ödeyen, emek veren, bu mücadeleyi var eden sizler, size karşı büyük politikalar yürüten bu sistem karşısında da doğru bir tercih yapacaksınız. Eminim ki Karaç- Karaçoban halkı kesinlikle bu seçimlerde Karayazı'yla yarışacak, en az Karayazı kadar yüksek bir oy, oy, oy alacaktır. Şimdi, şimdi biraz önce Hınıs'tan geldik. Emin olun Hınıs'ta köylerin yolu yok. Hani A K P'nin belediyesiydi. Hileyle, yalanla, dolanla elimizden aldılar. Birçok köy, köyde yol yok, hizmet yok. Oradaki halkımıza hizmet götürülmüyor, ayrımcılık yapılıyor. Şimdi sizlere Halit Başkan'la Remziye Söz, Sönmez Başkan'ın yaptığı hizmetleri anlatmayacağım. Sizler yaşıyorsunuz. Sadece birkaç örnek vereceğim. Bakın, Halit ve Remziye Başkan yüz yirmi kilometre köy yolu yapmış. Büyükşehir'in katkısı yok, devlet desteği yok. Sadece Karaçoban Belediyesi'nin katkılarıyla ve desteğiyle. Yine eş başkanlarımız bütün taziye evlerine gerekli olan hizmeti ve yardımları vermişlerdir. Eş başkanlarımız Kürt dili ve kültürü yok olmasın diye Karaçoban'da festivaller düzenlemişlerdir. Eş başkanlarımız Karaçoban'ın A'dan Z'ye kadar bütün hizmetlerini yerine getirmek için elinden gelen bütün çabayı ortaya koymuşlardır. Eş başkanlarımız Karaçoban halkı ucuz ekmek yesin diye iki yüz on dönüm araziye buğday ekmiş ve elde ettiği ucuz unla birlikte Karaçoban halkına ucuz ekmek sağlamıştır. Eş başkanlarımız belediyeyi yedi trilyon borçlu almış, şu anda borçsuz bir belediye bırakmıştır.
Değerli halkımız, bak emin olun şu anda basın da bizi çekiyor, canlı yayınlıyorlar. Belki de Türkiye'de tek kuruş borcu olmayan tek belediye Karaçoban Belediyesi'dir. Dolayısıyla huzurunuzda bir kez daha Remzi Başkan, Halit Başkan ve Remziye arkadaşlarımızı saygıyla selamlıyor. Emeklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Türkiye'nin hiçbir yerinde bedava ulaşım yok ama Karaçoban'da var. Merak etme, merak etmeyin. Karaçoban Belediyesi örnek hizmetleriyle birlikte emin olun sizin adınızı Türkiye'nin dört bir yanına zaten yaydılar. Değerli arkadaşlar, hatırlarsınız yakın zamanda Türkiye çok büyük bir deprem felaketi yaşadı. Emin olun, belediyemiz deprem bölgesine ilk koşan belediye oldu. Daha geçen gün Hatay, Adıyaman, Malatya, Maraş'ı ziyaret ederken herkes sizlere, belediyenize selam ve sevgilerini yolluyordu. Bizler arkadaşlarımızın yapmış olduğu bu hizmetten dolayı gurur duyduk, onur duyduk. Evet, şimdi bitmedi. Şimdi yeni arkadaşlarla birlikte yine Karaçoban'da örnek belediyecilik hizmeti ortaya koymak için Karaçoban Belediyesi'ni ve hizmetlerini Türkiye'nin dört bir yanında örnek bir model olmak için yeni arkadaşlarımızla birlikte çıkıyoruz. Eminim ki sizler dün desteklediğiniz gibi bugün yine belediyenize, adaylarınıza sahip çıkarak yine Karaçoban Belediyesi'ni kazanacaksınız. Söz veriyor musunuz? Evet, geri sayım başladı. yirmi dokuz gün sonra tekrar yeniden halkımızla birlikte daha güçlü bir şekilde temsil etmeye, hizmet etmeye aday olduğumuzu belirtmek istiyorum. Değerli halkımız, biraz önce söyledim. Bunların eli semada, başı seccadede ama akılları haramda. Türkiye'nin dört bir yanından kaçak seçmenleri Kürt kentlerine taşıyorlar. Kürt halkının iradesini zorla, cezaeviyle, kayyumla gasp edemeyenler şimdi kaçak seçmenle birlikte sizin iradenizi gasp etmek istiyorlar. Dolayısıyla bu talancılara, Bu talancılara, bu hırsızlara, bu sizin iradenizi çalanlara, sizin gençlerinizin geleceğini çalanlara en iyi cevabı otuz bir Mart'ta vereceğimize eminim, vereceğimize eminim. Değerli halkımız, lütfen sizden rica ediyorum. Seçmen olup burada oy kullanmak isteyen ama il dışında olmak isteyen bütün arkadaşlarımız oylarını kullanmak için muhakkak gelsinler. Nerede bulunuyorlarsa, Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de, başka bir metropolde il ve ilçe örgütlerimize uğrasınlar. Orada güzel bir demli çayını içsinler. Yol ve bilet paralarını da orada alsınlar ve burada bizi reddedenlere karşı gelip halkının yanında sandıkta oyunu kullansınlar. Yine, yine sakın bunlara güvenmeyin. Özellikle kadın arkadaşlara sesleniyorum. Lütfen sandıklarınıza sahip çıkın. Her sandıkta en az üç tane arkadaşımız olsun. Bunlar hileyle, yolsuzlukla, usulsüzlükle iktidarda bulunuyorlar. Oylarınız çarçur edilmesin diye, çalınmasın diye lütfen sandıklarınıza sahip çıkın. Oylarınıza sahip çıkın. Sizin oylarınız kıymetlidir, değerlidir. Sizin oylarınızda alın teri var, bedel var, emek var, can var. O değerli oyları korumayı da sizlere emanet ediyorum. Değerli arkadaşlarım, bugün biraz fazla yorulduk, daha yolumuz da var. Çok fazla uzatmayacağım. Elinizi vicdanınıza koyun. Başka partilerin adaylarına kanmayın. Şimdi ailecilik yapıyorlar, aşiretçilik yapıyorlar. Ya bizim ailemiz de burasıdır, aşiretimiz de, kardeşimiz de, annemiz de, babamız da partimizdir bizim. Yeri geldiği zaman Kürt'ün yanında duracak parti DEM Parti'dir. Yeri kal- geldiği zaman cezaevinde direnen, açlık grevine gidenin yanında duracak parti DEM Parti'dir. Çocuklarınız iyi bir gelecek sahibi olsun diye gecesini gündüzüne katan tek parti biziz. Biz Kürt'ün partisiyiz. Sizin partisi, partiniziz. Halkımızın partisiyiz. Kadınların partisiyiz. Dolayısıyla lütfen bizim partimizden olmayan arkadaşlara da sesleniyorum. Ya biz sizin geleceğiniz için, diliniz için, boy kurmancı, boy geleceğe ve boy azadiye ve boy demokrasiye mücadele edin. Onun için diyorum ki lütfen Kanmayın. Lütfen aile demeyin, akraba demeyin. Kürt halkının yüz yıllık demokrasi arayışına, özgürlük arayışına derman olacak, Türkiye'yi demokratikleştirecek bir parti varsa DEM Parti'dir. Karayazı'da, Karayazı'da aklı başka partide olan arkadaşları elini vicdanlarına koymalarını ve Kürt halkının evi olan, partisi olan partimize katılmaya, destek vermeye çağırıyorum. Şimdi sizlere adaylarınızı tanıtacağım. Değerli arkadaşlar, adaylarınız Kazım Erhan ve Zelal Yiğit arkadaştır. Bakın, bakın Halit Başkan, Halit Başkan burada mı? Halit Başkan'a gerçekten teşekkür ediyorum. Emin olun, tekrar belediye başkanı olmadığı için küsmedi, gitmedi. Tam tersine bugün bizimle beraber sabahtandır yürüyor, geliyor, geziyor, koşuyor. Emin olun kendisi bir aday, adaymış gibi çalışıyor. Tam bir Karaçobanlı gibi, tam size layık birisi gibi. Herkesin Halit arkadaşın ortaya koymuş olduğu fedakarlığı ortaya koyması gerektiğini belirtiyorum. Değerli halkımız, yine Büyükşehir Belediye Başkan adaylarımız var. Gülderen Varlı vekili tanırsınız. Van milletvekilidir. O da Gülderen Başkan'ın ailesi de Kürt halkının demokratik haklara kavuşması için çok büyük bir mücadele etmiş bir aileden geliyor. Kendisi Van milletvekiliydi. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkan adayı olmayı kabul etti. Emin olun, Gülderen Başkan'ın birikimi, dürüstlüğü, düzgünlüğü, niteliği Erzurum'da başka partinin hiçbirisinde yoktur. Onun için Gülderen Başkan'a da, Metin Gözmen Başkanımıza da sahip çıkın. Hem oylarınızı Karaçoban Belediyesi'ne verin, Büyükşehir'de de oylarınızı her iki Büyükşehir eş başkanı adayımıza verin. Değerli halkımız, çok fazla uzatmayacağım. Gerçekten bugün bizi tekrar onur ettiniz. Emin olun, Erzurum'dan sizin bölgeye girdiğimiz zaman kitlesel, coşkulu karşılamalarla bizi karşıladınız. Bakın bugün burada bu miting, emin olun büyük bir ilin bile ortaya koymayacağı bir coşku ve kalabalık ortaya koydu. Sağ olun, var olun, bizi onure ettiniz. Biz de sizlere layık olmak için Biz de sizlere, değerlerinize, dilinize, mücadelenize layık olmak için gecemizi gündüzümüze katarak sizlerin sessiz soluğu sözü olmaya devam edeceğiz diyorum. Dem dema Karaçoban'ı, dem dema Kurdayı, dem dema meyi. Değerli Kopal, Kopallı arkadaşlara da bir selam gönderiyorum. Belli onların coşkusu, coşkusu belli oluyor. Ama öyle buraya gelip toplanıp slogan atıp alkış çalmak yok. Gece gündüz demeden ev ev dolaşacaksınız. Bütün partileri sıfırlayacaksınız. Özellikle kadın ve genç arkadaşlardan rica ediyorum. Lütfen çalmadığınız kapı kalmasın. Siz onurlu bir mücadele için oy istiyorsunuz. Diliniz, kültürünüz, demokrasi için istiyorsunuz. Lütfen çalışın. Karaçoban kadın arkadaşlara emanettir. Genç arkadaşlara emanettir. Geleme eja megiştara serkeftin, serkeftin, serkeftin. Bimini xeyr karşıda.